Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma korkularınız, içinizdeki kaygılar bunları ortadan kaldırmak için yapılan bir çalışmadır. Boşu koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve annesinizi yazmanız yeterlidir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın. Ve elinizde güzel bir yere saklayın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar ben Erküment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin arasındaki soğukluğu kaldırmak için olan bir işlemdir. Bu işlem küme hap ve yazıları, nefes devam eder ve fes sakla biter. Şimdi bu yapacağımız işlem kısa çaplı küçük bir işlemdir. Kısa sürede etki gösterebilecek olan bir işlem buraya adınızı, buraya doğum tarihinizi, buraya anne isminizi, buraya eşinizin adı, buraya doğum tarihi, buraya da annesinin ismi. Nokta koyduğum yerlere bilgileri yazıyorsunuz ve daha sonra bir telefoncudan ya da bilgisayardan fotoğrafçıdan bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıp çıktısını alalım. Evin etrafındaki herhangi bir yere gömelim, herhangi bir yere aradan 20-25 gün geçtikten sonra etkilerini olumlu şekilde görecektir. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp hattımdan altta numaralarım var. Orada ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar profesyonel şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma sizin iş daha verimli olmanız ve insanların gözden daha iyi görmenizi sağlayacak olan bir çalışmadır. Bu tür çalışmalar iş yerindeki ahlakı her şeyi düzeltir ve insanların size olumlu gözle bakmasını sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi. Daha sonra bu kağıdı katlayıp cüzdanınızda saklayın. Bilgisayar çıktısı olarak alıp kısa süre içinde olumlu etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.